YouTube kanalım Nurhanın El İşilerime hoş geldiniz sevgili hanımlar. Yine çok güzel bir model hazırladım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Modelim halkalı ve kum boncuklu. Dilerseniz modelimize geçelim. Modelimi yapmak için şöyle biraz boncuk ipe geçirdim. Hemen şöyle göstereyim. Kaldığım yerden devam ediyorum. Motiflerin arasına bu şekilde 11 tane ara tığ battı yapıyorum. Üçer zincir çekerek 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. 2 zincir çektim. Bir halka aldım bu şekilde. Bir sık iğne girdim. İkinci sık iğneyi girdim. Bir zincir çektim, çevirdim. İlk tığ battıya girdim, kapattım. Tekrar çeviriyorum. Bir zincir çektim, girdim. Kapattım. Bir boncuk aldım. Boncuğu öne alıyorum. 1 2 3 4 5 6. Bu şekilde 6 tane boncuk halkaya sabitledim. İkinci halkamı aldım. Aynı şekilde bir sık iğne girdim. İkinci sık iğneyi girdim. Bir boncuk aldım. Boncuğum arkaya kaymasın diye öne aldım. 1 2 3 4 5 6. Üçüncü halkamı alıyorum. Bir sık iğne girdim. 2, tekrar bir boncuk aldım, sabitledim. 1 2 3 4 5 6. Tekrar bir sık iğne girdim. 1 2 zincir çektim. Hemen dibine girdim. Bir sık iğne kapattım. 1 2 3 zincir çektim. Pardon, 2 zincir çekiyorum. Çeviriyorum. Son sık iğneye battım. Tekrar çevirdim. Bir zincir çektim. Sıradaki kutuya girdim, kapattım. 1 2 3. Sıradaki kutuya girdim. 3 zincir, sıradaki kutuya girdim. Bu şekilde aradaki tığ battıları devam ediyoruz. Modelimizi bu şekilde tamamlamış olduk. Gerçekten de güzel, farklı bir model. Umarım beğendiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.